Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi e, anlatacağımız hisse Hatsan. Hatsan'dan bahsedeceğiz. E, Hatsan ne durumda? Bir bakalım bakalım son olarak. Şimdi değerli dostlar, Hatsan'da e, şurada bir direncimiz var. Bu direnci kıramıyoruz şu anda. Hani bunu artık kırıp üzerine atmamız lazım. Aslına bakarsanız Hatsan'ın e, dibi gördüğünü düşündüğümüz seviyelerden, yani kırk iki seksen seviyelerinden sonra yukarı yönlü bir trendi vardı ve yukarıdan bir satış yedi. E, bu gayet normal. Bu satış yedikten sonra da e, trende eşlik ediyor ama trendin alt bandına halihazırda bozulmadan eşlik ederek devam ediyor. Bu güzel bir şey en azından bizim için. E, hissedarlar için diyelim. E, yetmiş iki yetmiş bir seksen seviyesinin üzerine artık kırıp da yukarı doğru kendisini yetmiş dört altmışa atarsa onun üzerinde günlük kapacağı kapanışlar Hatsan'ın biraz daha böyle artık e, yukarı yönlü hareketinin başladığı yönünde bize bir e, şeyler e, hissettirebilir. E, şu an hacimler biraz biraz böyle özellikle e, bu aralar e, geliyor gibi gözüküyor. Tabii bu hacimlerin e, bakmamız lazım. Hani e, bahsettiğimiz dirençlerin üzerinde kapanışlar yapması lazım. Alt tarafa salınmalarda dikkat edeceğimiz seviyelerden ilki altmış beş otuz seviyeleri. altmış beş otuz seviyelerinin altına sarkması durumunda biraz böyle sıkıntılı olabilir. Orayı tekrardan yeniden değerlendirmek gerekebilir. Şu anda bu şekilde Hatsan takip edilebilir. Ee, grafik pozitife doğru evriliyor ama hani hala rahat ve temiz değil. Ee, o yüzden e, biraz böyle yakın takiple yukarı yönlü hareketleri ki olursa inşallah takiplere girmekte fayda var. Alt tarafta da bahsettiğimiz destek noktaları önem arz edecektir. Ee, arkasından e, bir altmış üç on ve e, altmış otuz seviyelerini takip ederek destek oluşturmasını e, bekleyebiliriz. E, yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıcakla kalın.